Dünyada var olan her bir kişinin kendine öz var olma sebebi vardır. Ve yine dünyada etkiye sahip olan her ne varsa belli bir tepkiye neden olacaktır. Bu tepki fiziksel sistemlerden sosyal ilişkilere, söylenen bir sözden yapılan harekete kadar uzanabilir. Üzerimize düşen bir yağmur damlasının etkisine karşı sergilenecek tepkiye kadar da çeşitlenebilir. Böylece etki ve tepki mekanizmasının insanlar için belli belirsiz bir döngüye sahip olduğu söylenebilir. Bu döngüyü başlatan titreşim ise bir rahatsızlığın eseridir. İnsanda rahat olma halinden ziyade buradaki belli bir telin titreşimi sonucunda etkilenen varlığın frekansının değişmesi durumudur. Yağmur damlası örneğine dönecek olursak, tepki damlanın değmiş olduğu teni ıslaklığı veya şiddeti ile etkilemesi sonucu bir rahatsızlık oluşturacak, bundan dolayı gelişecektir. Farklı bir örnekle su birikintisinin üzerine yanlışlıkla basan bir kişinin sergileyeceği tutum, o anki ruh haline göre değişecektir. Döngü bir yerden başlamak zorundadır. Ancak bu döngü bir tane başlangıç noktasına sahip olmak durumunda değildir. Peki sizce bu döngü her zaman fark edilebilecek düzeyde midir? Bugün sizlerle dışsal faktörlere karşı rüyalarımızın nasıl bir tepki içerisinde olabileceği hakkında konuşacağız. Eğer bu tarz konular ilgini çekiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı, fikirlerini de yorumlar kısmında paylaşmayı unutma. Rüyaya dalma işlemi gözlerin kapanması, zihnin sakinleştirilmesi aşamalarıyla başlar. Ancak öncesinde uygun ortamın oluşturulması gerekir. Işıklar ve perdeler kapatılır, yorgan ve yastıklar hazırlanır, rahat olunabilecek bir pozisyon aranır. Bu süreçte rahat bir uyku hedeflenir. Diğer bir yandan ise uykunun bölünmesinin önüne geçilmeye çalışılır. Çünkü kişiyi rahatsız edebilecek herhangi bir etken uykuya zarar verebilir. Örneğin yoldan geçen bir arabanın farının gözlere çarpması veya yüksek bir korna sesi kişinin uyanmasına neden olabilir. Bu da demek oluyor ki ruh, beden ve fiziksel dünya ile sürekli olarak bir bağlantı halindedir. Sigmund Freud'un Rüyaların Yorumu kitabında ise şu sözler aktarılır. Uyurken bir şey tarafından rahatsız edilmiyorsak rüyada göremeyiz. Çünkü rüya rahatsızlık veren bir duruma tepkidir. Şimdi rahatsızlık ile alakalı söylemlerimin birbiriyle çelişip çelişmediğini sorguluyor olabilirsiniz. Bu nedenle rahatsızlık kavramını şu şekilde değerlendirmenizi isteyeceğim sizlerden. Rahatsızlık durumu göreceli bir kavramdır. Mesela kimisi en ufak seslere uyanabilirken kimisi o durumdan etkilenmeyebilir. Ancak her etkiye bir tepkinin olduğu göz önüne alındığında, etkilenmediği düşünülen insanın rüyasına etki edecek olan durum o dışsal tepkinin kendisi olacaktır. Hadi gelin bu durumu biraz daha açıklığa kavuşturalım. Gözlemci araştırmacılar kişilerin rüya hallerini bozmayacak şekilde çeşitli uyarımlarla bir dizi rüyayı kaydetmişlerdir. Jesse'nin kaydetmiş olduğu gözlemde şunlar dile getirilir. Belli belirsiz algılanan bir gürültü, bu gürültüyle ilgili rüya görüntüleri yaratır. Bu gürültü bizi bir savaş meydanına götürebilir, bir horozun ötmesi korkuyla atılan bir insan çığlığına dönüşebilir, gıcırdayan bir kapı haydutların saldırısını içeren bir rüya görmemize neden olabilir. Üzerimizdeki örtü açıldığında çıplak dolaştığımızı ya da suya düştüğümüzü görebiliriz rüyada. Yatakta çapraz yatıyorsak ve ayaklarımız yatağın kenarından dışarı sarkıyorsa, rüyada korkunç bir uçurumun kenarında durduğumuzu ya da dik bir yükseklikten aşağıya düştüğümüzü görebiliriz.
Ve bu şekilde gözlemlerini örnekler halinde sıralamaya devam eder. Öbür yandan Maury gözlemlerinin bir kısmını kendi rüyaları üzerinde yürütmüştür. İlk olarak alnına bir damla su dökülmüştür. Rüyasında İtalya'da terlemektedir ve bir restoranda beyaz bir şarap içiyordur. Bir başka rüyasında bir makas bir pense ile bilenmiştir. Rüyasında çanlar, daha sonra alarm zilleri duymuş, bu rüya onu Haziran ayında bir zaman dilimine göndermiştir. Bir başka deneyiminde ise kırmızı bir kağıtla mum ışığı yüzüne yansıtılmıştır. Rüyasında hava durumuyla, havanın sıcak olmasıyla ilgili şeyler yer almış, Manş Denizi'nin açıklarında bir fırtınanın içerisinde bu durumdan haberdar edilmiştir. Hildebrandt, rüyalar çok açık olarak algı dünyamızda maruz kalınan ani etkileri içselleştirerek önceden hazırlanmış ve yavaş yavaş gelişen bir felaket oluşturma becerisine sahiptir der. Son olarak herkesin başına gelebilecek bir rüya örneğiyle toparlayalım. Kurulan bir çalar saatin rüyada kapatılmaya çalışılması, rüya aleminin fiziksel dünya ile sürekli bir bağlantı içerisinde olduğunun bir kanıtıdır.